Cezayir.
Tamam Kurban. Tamam uzatma.
Sen haber verdin mi bizimkilere?
Yolda Dumrul'la konuştum. Her şeyi organize edecek. Konuşacak herkesle.
İki gözüm bak. Gel her zaman olduğu gibi omuz omuza beraber gidelim. Öleceksek de beraberce. Hiç olmazsa evlatlarımın yüzünü son defa göreyim.
Kurban, bana güven. Bana bırak. Merak etme, çocuklarının yüzünü de son kez görmeyeceksin. Madem beni istiyor, beni görecek. Tamam ulan, ne bakıyorsunuz? Açsanıza kapıyı.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher beni bir mekana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher beni bir mekana sığmazam.
Reis beni niye arıyor ya? Efendim reis.
Cezayir değilim, babam ben. Azamet, çabuk eve gel. Yıldırım ol, şimşek ol, çabuk eve gel.
Ne diyorsun baba?
Ne oldu?
Sabit denen haysiyetsiz eve baskın vermiş. Kardeşlerini rehin almış oğlum, çabuk.
Baba ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ne söylüyorsun? Şaka yapıyorum de bana.
Şaka maka değil oğlum, bak ne söylediğimi duymadın mı sen? Çabuk diyorum sana. Çabuk gel eve bak. Bu sefer bir delilik melik yapayım deme sakın. Kardeşlerinin hayatı söz konusu. Bak bir şey yaparsan bu sefer bunun affı olmaz. Affetmem seni Azamet. Hadi.
Söylesene ne olmuş?
Sabit. Eve gelmiş. Herkes rehin almış.
Ne?
Yürü yürü yürü.
Ne diyorsun?
Aradılar gelirken. Gerek yok, tamam. Çek ulan elini. Aradılar dedim, bırak. İstediğin oldu sonunda Sabit Efendi. İşte karşındayım. Söyle. Ne söyleyeceksen.
Niye acele ediyorsun Cezayir? Bırak biraz sefasını sürelim.
Bırak önce çocukları. Ondan sonra sefa mı sürüyorsun, cefa mı çekiyorsun bakarız. Ama önce çocukları bırak.
Topla tüfekle bükemediğim bileği bu üç sabiyle büktüm. Sence bırakır mıyım?
Tamam. Ne istiyorsun? Para, pul, söyle. Ne istiyorsan vereceğim. Söz veriyorum, vereceğim.
Ya olmaz öyle. Ben silahımın ucuna mermi diye sürmüşüm onları. Eğer seni yıkarsam onlarla yıkarım ancak.
Bak Sabit Efendi, intikam dediğin kazanmak değildir. Büsbütün kaybetmektir. Niye biliyor musun? Çünkü yolu göze aldıkların değil, gözden çıkardıkların belirler. O yüzden bir dikkat et de o çok güvendiğim mermiler silahında geri dönmesin.
Ulan! Ulan!
Evladımı aldın ulan. He? Gözden çıkaracak başka kim kaldı? Ne kaldı? Hadi bakalım. Şimdi sıra sende. Benim gözden çıkaracağım bir şey kalmadı madem. Senin kaybedecek neyin var bir görelim bakalım ha? Hadi. Artık kefeyi eşleyelim Cezayir Türk. Benim yüküm zaten ağır geliyor bana. Ben de kurtulayım, sen de kurtul. Hadi bakalım. Evladıma karşı evladım.
Beni vur. Vursana hadi. Erkeksen beni vur hadi.
Canberk sus.
Hadi. Hadi. Yiyorsa beni vur.
Canberk. Sabit. Buraya bak. Bana bak. Eğer o tetiği çekersen sadece senin değil, bütün sülalenin başını ezerim, bunu biliyorsun değil mi? Sen akıllı adamsın. Silahı buraya çevir. Hadi bana bak. Ulan gel dedin, geldim. Çocuk haklı. Erkek ol biraz. Kalıbının hakkını ver. Bana bak ulan.
Yemezler. Bitti bu iş.
O telefona baksan iyi edersin. Sabit. Bacın arıyor. O telefona bak da.
Bekle bir ablanı vereyim.
Fehime.
Ne yaptın sen Sabit?
Kaç kişi var orada?
Kapının önü adam dolu. Ama Gülendam'dan başka kimse eşiğimden içeri girmedi. Sen eşiği aştın Sabit, sınırı aştın.
Bak bacım bildiğin gibi değil.
Ne dediysem o. Eğer hemen gelmezsen hakkımı helal etmem. Hemen.
Bacım. Fehime!
Evet. Sabit Efendi. Bacının dediğini dinle. Çocukları da çöz. Ha, adamlarına da söyle. O para dolu kamyonun anahtarını bıraksınlar.
Paraları bırakamazsın baba. Bizim o paralar. Resmen çöküyor herif bize. İzinle vereceğiz.
Başlarım ulan parana da puluna da. Halanın hayatı tehlikede. Dangalak.
Ana birazdan Dumrul gelip alacak seni.
Oğlum.
Kimseye bir şey söyleme.
Oğlum. Ne oldu?
Yahu telaş etme, tamam. Sen bana güven yeter. Şimdi beni iyi dinle.
Tamam.
Dediklerimi yap yeter.
Bak Fehime Hanım, bu işin lamı cimi yok. Bu savaş bitecek. Bitmeli. Eğer bırakırsak bu kan dere olur akar gider. Ne sen durdurabilirsin ne ben durdurabilirim. Fehime, vakit geç olmadan konuş kardeşinle. Onun hayatı da, hayatta kalan tek yeğeninin hayatı da sana bağlı.
Baba ne oluyor?
Cezayir içeride oğlum.
Siz ne yapıyorsunuz oğlum burada adam içerideyse? Siz niye buradasınız?
Keyfimizden beklemiyoruz kardeşim. Reis ben gelene kadar hareket etmeyin dedi.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? Kaç kere söyleyeceğiz sana? Bu esnaf kavgası değil. Bu savaş savaş. Sana bekle dediyse bekleyeceksin. Vardır bir bildiği. Allah Allah.
Azamet. Oğlum canım burnumda zaten. Yapma.
Hayırdır?
Hayır, hayır. Merak etmeyin. Arkadaşlarla bir gezintiye çıkıyoruz. Çocuklar iyiler. Siz benden haber bekleyin.
Eyvallah.
Cezayir.
Benden haber bekleyin kurban. Merak etmeyin. Yürü.
Bu iş burada bitmez Cezayir Türk. Bu defter illa kapanacak. Kapanacak ama andolsun son sözü yine ben söyleyeceğim.
Bitti. Sabit Efendi bitti. Sen hamleni yaptın, ben hamlemi yaptım ve şah mat. Ben senin yerinde olsam intikam defterini kapatırım.
Sen de bu kuyruk acısı, bende de evlat acısı varken bu iş bitmez. Bitmeyecek. Bilesin.
Sen Monte Cristo kontunu bilir misin Sabit? Bu Kont Bey'i etrafındaki herkes tarafından ihanete uğrayıp nişanlısı dahil her şeyini kaybeder. Mahpuslara falan düşer. Fakat sonra zengin olup herkesten intikamını alır. Ama bu Kont Bey'in en güçlü silahı bu yolda ne olur biliyor musun? Sen olsan paraya, pula, silaha, tüfeğe sarılırsın. Bizim Kont dost biriktiriyor. Ve çok sevdiği bir dostu sayesinde alıyor bütün intikamını. Şimdi demem o ki, ben de böyle dostlar, sende de bu kafa varken sen benden intikam alamazsın.
Yani yol yakınken vazgeç Sabit Efendi.
Azade. Gel kızım gel, gel kızım, gel kızım, gel, gel. Zabit.
Oğlum iyi misin?
İyi misiniz oğlum? Gel canım, gel oğlum.
Kızlar iyi misiniz? İyisin değil mi?
Baba? Ne oldu burada böyle?
Ablacığım neredesin? Çok merak ettik.
Gel oğlum.
Ne oluyor baba?
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.